Elma alacaktım. Bir de şey alacaktım. Elma, marul, bir de odun alacaktım. İnşallah hiç eksiğim yoktur ya. Bakalım. Şöyle girelim içeriye.
Kanki ne yapıyorsun ya? Oğlum elma, odun bir de marul alacaktın, hepsini aldın değil mi? Bak sen hep unutursun. Hiçbir şey unutmadın umarım.
Hayır kanka, unutmadım ya. Unutur muyum hiç? Bakalım şöyle koyalım. Hop bak. Elma, odun var. Bir de marul aldım. Tamamdır. Her şeyi aldım kanki.
İyi yapmışsın iyi. Vallahi evde yiyecek hiçbir şey kalmamıştı oğlum. Açlıktan kendimi yiyecektim. Örümcek çocuğu falan yiyecektim artık. Ya beni yiyecekti harbiden ha. Tembel amca çok acıkmıştı.
Ya tembel manyak mısın oğlum? Çocuğu korkutma böyle şeyler söyleyerek ya. Sen ne yapıyorsun örümcek çocuk?
Ya babacığım ben ödevlerimi yapıyorum, derslerime çalışıyorum. Bundan sonra artık tembel bir öğrenci olmayacağım. Çalışkan bir öğrenci olacağım ve çok çalışacağım ve ben tıp okuyacağım, doktor olacağım, doktor. Hepiniz göreceksiniz. Ben doktor olacağım. Çok para kazanıp zengin olacağım. Fakir olmayacağım.
İnşallah oğlum sen de doktor olursun, tıp okursun, sen de inşallah zengin olursun oğlum. Bak biz okumadık ne haldeyiz gördün mü ya, bak gördün mü, bak istersen tembel amcana sor, bak okumak çok güzel bir şey.
Aynen aynen ufak örümcek çocuk. Bak ben bir abin olarak sana söylüyorum, kesinlikle okumalısın. Okumazsan sanayi köşelerinde sürünürsün.
Bak tembel amcan doğru söylüyor. Eğer okumazsan sen de bak bizim gibi böyle sürünürsün. 2-3 kuruş para için neler yapıyoruz. Neyse arkadaşlar gelin şurada bugün yorumları okuyacağız arkadaşlar. Biz şey yapanların, abone olup like atıp bildirimleri açanların ve bunu da yorumlarda yazanların yorumlarını videoda okuyoruz arkadaşlar. Ve onların isimlerini videoda söylüyoruz. Demiş ki abone oldum, like attım, bildirimleri açtım. Beni de göster videonda demiş. Kim demiş? Kral Çocuk demiş. Kral Çocuk gerçekten abone olup like atıp bildirimleri açmış mı tembel?
Açmış kanka açmış, ben kontrol ettim, her şeyine baktım, gerçekten abone olmuş, like atmış, bildirimleri açmış, yorumları da yazmış.
Ha güzel güzel, o zaman sıkıntı yok. Kral Çocuk arkadaşlar abone olup like atıp bildirimi açmış. Bunu da yorumlarda yazmış. Siz de bunu yaparak siz de bizim videomuza çıkabilirsiniz arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Arkadaşlar öncelikle buraya geleceksiniz, like atacaksınız, sonra abone olacaksınız, sonra da bildirimleri açacaksınız arkadaşlar. Tekrar anlatıyorum: like, abone, bildirimleri aç. Bunları yaptıktan sonra altta işte abi bunları yaptım işte ya da abi abone oldum, like attım, bildirimleri açtım yazarsınız. Siz de bizim videomuza çıkabilirsiniz. Evet, şimdi bakalım tembel, köyden haber ver bakayım bana. Köyden haberler ne?
Ya kanki şöyle söyleyeyim sana, öncelikle ben geçenlerde Herobrine'i gördüm. Herobrine köyü basmış, hayırlı uğurlu olsun, başımız belada.
Nasıl ya? Gene mi geldi bu herobrine ya? Of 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 ya. Oo, bu adam hep, bu herobrine başımıza hep bela alıyor ha.
Aynen kanki. Oğlum bak bu adam var ya, bak bizi zaten kin tutuyor. Kesin gelir bizi öldürür. O bizi öldürmeden bizim onu öldürmemiz lazım. Yani bilmiyorum ne yapacağız. Benim aklımda aslında çok güzel bir fikir var.
Neymiş fikrin tembel? Anlat bakalım. Dinliyorum seni. Umarım güzel bir fikirdir.
Kanka bizim bir bilim adamı var. O bilim adamı çok güzel silah yapabiliyor. O Herobrine'i öldürebilecek güçte bir silah yapabilir bizim için. O bilim adamına gitsek, ondan silah istesek bize yardım eder mi ki? Bence yardım eder. O çok da iyi bir insandır bu arada.
O zaman oğlum gidelim ya. Çok doğru dedin ha. Vallahi gidelim arkadaşlar. Silah alalım, şey yapalım. Ondan sonra gidelim o Herobrine'i öldürelim artık. Bu çok başımıza bela oldu tembel ya.
Aynen aynen kanki. Onu öldürmemiz lazım. İstersen sen git hazırlan. Sonra da gidelim şu bilim adamıyla konuşalım ve bize bir silah yapsın.
Aynen aynen. Ben şu gireyim şöyle bir hazırlanayım. Duşumu alıp geliyorum ben tembel.
Tamam kanki, sıkıntı yok.
Oo şöyle duşumu alayım şöyle. Oh mis gibi mis gibi şöyle suyun altına gireyim. Oh şöyle biraz da buralarıma. Şöyle oh şöyle çok güzel bir şekilde duşumu alayım. Hey dostum, ben bir bilim adamıyım. Ben insanlara yardım ederim. Ben iyi bir insanım. Söyle bakalım, sana bir bilim adamı olarak nasıl yardım edebilirim dostum? Kanka bana şöyle yardım edebilirsin. Benim bir silaha ihtiyacım var. Söyle bakalım neden silaha ihtiyacım var? Ben öyle herkese silah vermem. Şu yüzden silaha ihtiyacım var. Herobrine'i biliyorsun değil mi? Herobrine köye gelmiş ve beni öldürecekmiş. O beni öldürmeden önce benim onu öldürmem lazım. Ben onu daha önce ona çok zarar vermiştim. O benden kesin intikam alacaktır. Beni öldürmeye gelecektir. Ama o beni öldürmeye gelmeden önce benim onu öldürmem lazım. Bilim adamı, anlıyor musun beni? Ne olur bana yardım et bilim adamı. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Hey dostum, sakin ol. Sana tabii ki de yardım edeceğim. O herobrine şehirdeki herkese zarar veriyor. O Herobrine'i öldür. İstediğin silahı bedavaya alabilirsin. Kullandığın silah senin olur. Al bakalım, buradan istediğin silahı deneyebilirsin dostum. Hadi bakalım. Göreyim seni. İstediğin silahı dene. Önündeki silahların hepsinin senin olduğunu düşün. Aa, çok teşekkür ederim bilim adamı. Arkadaşlar gelin şöyle silahları bir deneyin bakalım. Bu neymiş? Bu silah yeterince iş yapmaz sanki. Bu Herobrine'i öldürmek için yeterince güçlü bir silah değil gibi arkadaşlar. Bakalım. O zaman biz de şu silahı deneriz. Bakalım bir de bunu deneyelim. Yok ya, bu da yeterince güçlü değil. Bana daha güçlü bir silah lazım dostum. Hey, sakin ol dostum. Şu önündeki uzun namlulu silah, siyah olan silahı dene istiyorsan. Bir de ona bak. Belki o Herobrine'i öldürmen için sana yeter dostum. Aa, bakalım bir de şunu alalım arkadaşlar.
Aa, aslında bu yok be. Bu da yardım etmez sanki bana ya. Yok, bana daha da güçlü bir şey lazım bilim adamı. Daha da güçlü bir şey. O zaman dostum şu önümdeki yeşil silahı deneyebilirsin. Ha, o zaman şu yeşil silahı deneyeyim arkadaşlar. Bakalım. Aa, yok, bu da yetmez. Bana böyle daha özel bir silah lazım bilim adamı. Anlayabiliyor musun? Herobrine çok güçlü bir yaratık. O zaman dur bakalım dostum. Senin için şöyle bir şey yapalım. Şu solumdaki büyük biyogan muhteşem süper mega silahı alabilirsin. Ama o silah çok tehlikelidir. Dikkat et, tamam mı dostum? Tamam, bir deneyebilir miyim peki? Dene ama dikkatli ol dostum. Denerken aman diyeyim dikkatli ol. Tamam dostum, teşekkür ederim. Dikkatli olacağım. Şöyle bir bakayım. Oha arkadaşlar, bu silah olur işte. Evet, bu silah olur. Şöyle daha güçlü bir şekilde kullanalım bakalım bunu. Oha, çok güzel. Evet, işte benim silahım bu bilim adamı. Bana bu silahı ver, tamam bak ben bu silahı çok beğendim. Ben bu silahı o kadar çok beğendim ki bilim adamı. Bana bu silahı ver. Bu silah kesinlikle Herobrine'i öldürmem için bana yardım eder. Hey, tamam dostum. Sana o zaman bu silahı veriyorum. İstediğin gibi gidip Herobrine'i öldürebilirsin. Ama bu silahı Herobrine'i öldürdükten sonra geri getirmen lazım. Tamam dostum, getiririm geri ya. Aa bak tembel de gelmiş. Lan tembel, neredesin oğlum sabahtan beri?
İşte geldim kanka. Bu İngiliz anahtarı da aldım, kıyafetlerimi giydim. Bu İngiliz anahtarıyla Herobrine'in kafasına bir koyacağım, tek atacağım.
Oğlum manyak mısın, bu silahla nasıl tek atacaksın ya? Kafasız mısın sen? Bir de kıyafetlere bak, insan bir zırh giyer benim gibi. Bak ben mis gibi zırh giydim. Oğlum neyse, sen arkamda duruyorsun tamam mı? Sakın saldırma. Seni falan öldürür böyle ha. Sen zırhsız gelmişsin. Neyse ya, ya da ben tek gider öldürürüm onu. Sen gelme hatta.
Tamam kanka, sıkıntı yok. Ne yapalım, ben de gelmem. Ne yapayım, of ya. Keşke daha güzel şeyler giyinseydim.
Keşke oğlum ya. Neyse şu silahı alayım da gideyim ben. O zaman ben silah alıyorum bilim adamı. Oo, tamam al bakalım hadi silahını. İstediğin gibi gidebilirsin dostum.
Fakir, hep bugünü bekledim fakir. Seni öldürmek için günlerimi saydım fakir. Şimdi öldüreceğim seni. Seni, çocuğunu, tembeli, herkesi öldüreceğim. <laughs> Gidelim şu tembel fakirin evine saldırayım. Bakalım fakir şimdi ne yapacak? Ha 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 ha! Evini yakacağım fakir. Evini yakacağım. Aha fakir orada. Bittin sen fakir.
Ey dostum sakin ol ya. Ha, sen görürsün şimdi. Bu silah kullan. Aa, çalışmıyor silahım. Silahım çalışmıyor. Of of, silahım çalışmıyor.
Aa öldün fakir, öldün. Hadi bakalım. Güle güle fakir. Ha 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 ha. İntikamımı aldım fakirden. İntikamımı aldım. Ha ha ha.
Of, fakire bir şey oldu. Allah, fakirin sesi hiç çıkmıyor, oradan da kafasını kaldırmadı. Fakire bir şey mi yaptı acaba Herobrine? Gelin bakalım. Of, fakir, fakir dostum, ne oldu sana?
Korkma korkma oğlum, bir şey yok ya. Sadece ölü taklidi yaptım. Salak anlamadı. <laughs> Bir daha bizim başımıza bela olamaz kanka.
Oha kanki, çok zekice lan, aferin lan sana, valla gerçekten çok mantıklı iş yapmışsın ha. Var ya sen çok zeki bir adamsın ya. Ben de şöyle yatayım bari. <laughs> Herobrine ölü taklidi yaparak kandırdık ya. Gerçekten çok zekiyiz dostum, lanet olsun, çok zekiyiz, çok zekiyiz, çok zekisin lan fakir var ya.
Aynen kanka, ben zaten çok zeki biriyim oğlum. Sen beni tanımıyorsun. Bak gördün mü? Onunla savaşacakmışım gibi yaptım. Sonra ölü taklidi yaptım. Ben öldüm sandı ve gitti. Bir daha bizim başımıza bela olmayacak. <laughs>
Aynen kanki, çok iyi yaptın bence de, evet. O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmadığınız gibi bildirimleri açıp abone olup like da atın. Aşağıda yorumları da yazarsınız. Sizin yorumunuzu da videoda okuruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bye bye. Bye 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 bye.